Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Ee, bugün İstanbul Kağıthane M G F Kupa törenindeyiz. Ee, vallahi kupa törenine geldik. Ee, burası maşallah Şampiyonlar Ligi. Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük kupası. Türkiye'nin ee, başlı başına ee, vallahi şöyle söyleyeyim. Vallahi ben bundan da büyük olduğunu zannetmiyorum. Yani ödülleriyle, kupalarıyla, plaketleriyle, verdiği eşantiyonlarla Başkan Hüseyin Yamada, Ferhat Celal, efendime söyleyeyim, Başak emimiz. Yani şöyle de yani maşallah ee, İstanbul, Bursa, Adapazarı, Kütahya, Ankara, yani Balıkesir, Balıkesir maşallah herkes. Yani Türkiye'nin bütün kafa kuşçuları burada desek yeri var. Ee, vallahi biz de iyi ki de gelmişiz diyorum. Ee, çok güzel. Ee, Allah bize de nasip etsin inşallah. Ee, vallahi biz de e, katılımda bulunduk. İnşallah seneye de biz de bu kuliste olmak nasip olur. İyisiyle kötüsüyle emek veriyoruz. İnşallah da Rabbim nasip eder. Ee, Allah'a emanet arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Öyle bir anı mabında YouTube kanalıma atacağım. Orada da kalsın. Ee, Rabbim herkesin emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Allah'a emanet. Kalın sağlıcakla. Maşallah.